Öncelikle yönetici panelimizdeki Cari Yönetimi menüsüne gidiyoruz. Buradan Yeni Cari Ekle seçeneğiyle cari kart oluşturabilirsiniz. Cari bilgisi olarak şahıs veya şirket adını ve iletişim telefon numarasını girip kaydetmeniz yeterlidir. Oluşturduğunuz cariler aynı menüde yer alan Cariler sayfasında listelenir. Bir siparişin hesabını açık hesap olarak takip etmek isterseniz, sipariş hesabını alırken açılan menüden Açık Hesap butonuna tıklayın. Açılan listeden ilgili cariyi seçin ve son olarak ödeme vadesini girerek kaydedin. Bu sayede siparişin ödemesi cariye bağlanmış olur. Cariler sayfasından her carinin cari durumunu hızlıca görebilir. Daha detaylı bilgi için Detay butonuna basarak o cariye ait tüm hareketleri inceleyebilirsiniz. Cari hareketleri arasında verilen siparişler, alınan ödemeler gibi kayıtlar bulunur. Bir siparişin detaylarını görmek için cari hareketleri listesindeki sipariş satırının üzerindeki Sipariş Detay butonuna tıklamanız yeterlidir. Böylece o siparişe ait ürün kalemlerini ve ödeme bilgilerini kolayca görüntüleyebilirsiniz. Cari hesabına ödeme aldığınızda yine Cariler sayfasından ilgili cari için Ödeme Al butonuna tıklayın. Ödenecek tutarı ve ödeme yöntemini seçip kaydetmeniz yeterlidir. Yapılan ödemeler cari hareketleri içinde detaylı olarak takip edilir. Bu sayede cari hesaplarınızı düzenli, şeffaf ve kolay yönetilebilir şekilde takip etmiş olursunuz.